Takıntılı kişiler, yani obsesif kişiler ya da kaygılı olan kişiler genelde abartılmış bir tehlike algısı var. Onlar için bir asansöre bindiklerinde milyonda bir ihtimalde bile olsa o asansörün düşme ya da durma ihtimali var ise, asansörde kalma ihtimalleri varsa o %1'lik olan olay bile onlar için %100 gibidir. Yani onlar için her türlü olayın aşırı bir abartılı hali vardır. Onlar için akıllarına gelmiş olan şey milyonda biri bile olacak olsa ya olursa diye düşünürler ve dolayısıyla onu hiçbir şekilde riske etmezler. Düşüncelerine aşırı değer verirler. Onlar için eğer herhangi bir olayın akıllarına gelmiş olması boş yere gelmiş demek değildir. Eğer o akıllarına geldiyse o zaman onun bir anlamı vardır. Düşünce eşittir ben. Düşünce ile kendilerini bir tutarlar. Dolayısıyla o düşüncenin asla boş yere geldiğini düşünmezler. Hemen o düşünceye önlem almak isterler. Ve bu kişilerin en büyük hayatta yapacağınız en büyük kötülük nedir biliyor musunuz? Bu insanları suçlamaktır. Bu insanları suçlarsanız öldürmekten daha kötüdür. Çünkü suçluluk hisleri çok ağırdır. Ve suçlanmamak için yaşarlar. Etik kurallar için yaşarlar. Dürüstlük için yaşarlar. Namusları için yaşarlar ve bu insanlar için bu en önemli değer yargılarıdır. Hiç de yanlış değil esasında. Keşke herkes onlar gibi olsa, bu dünyada bir tane bile kötülük olmaz. Bunu da antiparantez belirtmek istedim.